Merhabalar dostlar, sizlerle beraber bu yola başladık. Yaklaşık olarak da bir buçuk yıl oldu. Şimdi bir buçuk yılda arkadaşlar neredeyse günde beş altı saatten fazla sadece bu videolarla ilgileniyorum. Çünkü gündüz çalışıyorum arkadaşlar, akşam işe geliyorum. İşten geldikten sonra saat dokuza ona kadar bunlarla çalışıyorum ve biraz yoruyor. Açıkçası emeğimin karşılığını çok da fazla alamamaya başladım YouTube tarafından. Şimdi buradan sizden artık arkadaşlar şöyle diyelim. Eğer ki memnunsanız arkadaşlar şurada teşekkürler bölümü var. Bakın buraya geldiğinizde yirmi lira yazıyor arkadaşlar. En düşük teşekkür şu aşamada. İleriki dönemde arkadaşlar tabii ki bunlar artacak veya azalacaklar ama yani çok ciddi bir artış olacağını düşünmüyorum. Şimdi düşüncem şu arkadaşlar, istediğiniz herhangi bir hisse varsa bunları yazın. Zaten burada yorumlar kısmında ben bunları görüyorum. Buradan bunları toparlayacağım. Her gün bu videolarda bunlardan bir, bir veya iki video artık teşekkür eden sayısına göre değişecek. Bunları yayınlamaya başlayacağım. Yani bir tane hissenizi sadece. Şimdi e, video sayımı da azaltmak zorunda kalacağım. Çünkü günde yaklaşık kırka yakın bazen bazen hafta sonu yüze yakın günde hisse tanıtmak zorunda kalıyorum. Bu da beni yoruyor. Günde bir veya iki video çekmeye başlayacağım. Bu hisselerle ilgili olan videolardan bahsediyorum. Bununla ilgili arkadaşlar dediğim gibi destek olursanız memnun olurum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. İyi akşamlar dostlar. Dün akşam saat on bir yirmi altı geçe böyle Dallas dizisindeki haber gibi arkadaşlar değişik bir haber geldi. Yani böyle ne diyelim e, köylerdeki çeşme başında muhabbetler olur ya veya hamamda muhabbet olur onun gibi. Şimdi Diri Tekstil, Liş Tekstil Sanayi ve Ticaret A Ş özel durum açıklaması olarak bunu yayınlamış. Manipülatif, manipülatif hareketler arkadaşlar. Yani e, yalan haberler öyle diyelim ben size. Gerçekçi olmayan yana, yalana yönlendiren insanlar haberler. Şimdi burada aynen şöyle diyor. S P K tarafından Diritex hakkında geçmişte hisse değerleri üzerinde manipülatif işlemler yapan ve cezası kesinleşmiş İsmail Düz. Kimse arkadaşlar bilmiyorum. Kendini şirketin yeni yönetim kurulu başkanı olarak tanıtıp, vay maşallah, isimleri tespit edilmiş olan bazı şirket ortakları anam anam artıyor daha da ile temas kurup organize bir şekilde hisse değerleri üzerinden, üzerinde işlem gerçekleşmeye çalıştığı mevcut yönetim kurulu üyeleri tarafından tespit edilmiş. Demek ki bunlardan bazılarını kastet, e, almaya çalışmış. Şuradaki e, ismi tespit edilmiş olan bazı şirket ortaklarının tarafından e, alınmaya çalışılmış arkadaşlar. Bunlar da istememişler. Hayır biz istemeyiz demişler. Ve ilgili suç duyuruları şirketimiz hukuk departmanına bildirilmiş ve gerekli suç duyurularının yapılması için ivedi aksiyon alınması konusunda yönetim kurulu hemfikir olmuştur diye bir haber arkadaşlar. Şimdi aşağıda S P K tarafından İsmail Düz şüpheli sıfatıyla açılan dava ve savcılık soruşturmaları belirlenmiş olup iş bu hareketlenmenin, e, hareketlenmenin bu dosyaya eklenmesi konusu da not edilmiştir diyor. Hukuk Mahkemesi'ne iki bin yirmi ikiye iki yüz elli şeklinde arkadaşlar. Hatta bir de bir sürü var maşallah. Vay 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 vay. İlave olarak Kadir nokta noktanın da kendini yönetim kurulu başkan yardımcısı. Anam biri başkan biri başkan yardımcısı.
İsmail Düz ile organize olduğu savcılık suç duyurusu, suç duyurusuna eklenecektir. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Yani şirketlere neler oluyormuş da haberimiz yok. Bunlar tabii bizim iceberg'in görünen kısmı, görünmeyen kısımlar neler olur hiç bilemeyiz arkadaşlar. Genel görüntü bu. Hayırlı olsun diyelim inşallah. Ee, belki düze çıkarsa gayet iyi olur diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.